Hazine haritasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Lokasyonu buldum. Haritada buradayız. Hangi harita olduğunu alınca göreceğim. Buradaki tepelerdeyiz. Şöyle 1, 2, 3 şey çıktım herhalde. Burada bir araç var. Hani nasıl tarif ederim bilmiyorum. Aracın tam yanında durayım. Konumu öyle göstereyim. Lokasyon olarak burası mavinin az üstü. Mavi noktanın. Bu araç benim. Sizde olmayacaktır burada. Şuradaki yolun bu kısmında. Tepede özetle kenarda durmuş. Şurada toprak yol var. Birkaç kademe çıkınca araç burada. Haritada burada yer alıyor. A4 hazine avı. Hazine haritası lokasyonu burada. Çözümü bulduğumuzda bunun peşine ekleyelim. Hazine haritası çözümüyle devam ediyoruz. A4 arkadaşlar. Hazine haritalarından lokasyonu nerede bulacağınızı göstermiştim. Onun peşine ekliyorum kaydı. A4. Haritada bu noktadayız. Sol tarafı şu mavi çizgilerin hemen bu kısmında dağ başı gibi tırmana tırmana gelebilirsiniz işaretleyip. Burada böyle bir giriş yerimiz var. Açıp atlıyoruz. Bunları öldüreyim, anlatacağım. Arkadaşlar normalde elektrik yok burada. <laughs> Daha demin kendi bombamla öldüğüm için elektriği açmanız gerekiyor. Buraya girdiğinizde sol tarafta burayı maymuncukla açıyorsunuz. Yani elektriği açmak zor değil. Bu odayı hemen soldaki bu odayı açtığınızda şuraya basarak elektriği açıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Demin zombilere açtıktan sonra 2-3 tane böyle patlayan ok atayım dedim bıçak. Kendim de patladım. Elektriği açtıktan sonra buradan indik zaten. Şu sağdaki odaya girip şuradan yukarı bu odaya geçiyorsunuz. Öldüm lan. Yerde yatan arkadaşı inceleyip kartını alıyorsunuz.
İnşallah belge değildir. Belge galiba. Ona bakarız. Lootları yaparsınız. Burayı da açarsınız maymuncuk. Ben devam ediyorum. Ana loot için kapı arka taraftan buradan açılıyor mu? Yok. Kilit bozulmuş. Tekrar çıkıyorsunuz. Geldiğiniz yerden hazine haritası çözümü için A4 galiba. Buradan indiğiniz nokta burası zaten. Buranın tam karşısına buraya elektriği de açtınız. Kartla giriş yapıyorsunuz. Çözüm bu şekilde. U, U, U V çubuk. Lokasyonu burada. O bir de ceket var. Sinsi ceket. Lokasyonu burada. Çözüm bu şekilde. A4 hazine haritasını bu şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir hazine haritasıyla devam edelim.